Efendim herkese yeniden merhaba. Tabii ki deprem ana gündem maddemiz. Bu konudaki yayınlarımı tahmin ediyorum izliyorsunuzdur. Sağ olsun yerel arkadaşlarımız da bu konuda destek oluyorlar ve bilgileri aktarmamı yardımcı oluyorlar. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ama tabii bu arada diğer konulara da yavaş yavaş bakmak lazım. Sonuç itibariyle burada yaşadığımız olaylar dünya ile bağlantılı. Sayın Erdoğan 70 ülkeden destek talebi aldığımızı söyledi. Bu güzel bir şey. Daha önce de ifade ettim. Ama sonuç itibariyle etrafımızda da büyük bir istikrarsızlık denizi var. Ve biz bu istikrarsızlık denizi içinde kendi yaramızı sarmak zorunda kalacağız ve sarmaya başlayacağız. Önümüzdeki haftalar bu açıdan hem ekonomik hem de diğer konularda çok ciddi zorluklar taşıyacak. O yüzden bir yönüyle de Ukrayna Savaşı'na ve diğer gelişmelere de bakmak lazım. Onları da ihmal etmemek lazım. Ne oluyor, ne bitiyor? Çünkü birdenbire böyle kendi gairemizden çıkıp etrafa baktığımızda şaşırmamak gerekiyor yaşanılan gelişmeler karşısında. Mesela şu anda Amerikan ve İngiliz istihbaratlarının da onayladığı bir gelişme yaşanıyor Ukrayna'da. O da Doğu cephesine olağanüstü bir yığınak var Rusya tarafından. Ve Luhansk valisi mesela Serhiy Hayday şöyle dedi: Rusya büyük taarruz için Doğu cephesine yığınak yapıyor. Tam karşımızda bu yığınağı görüyoruz. Çok asker getirdiler ve çok fazla mühimmat ve teçhizat getirdiler. Fakat geçmişe oranla farklı bir strateji izliyorlar. O stratejinin de temelinde daha az ateş ediyorlar, daha dikkatli davranıyorlar ve sanki ellerindeki savaş malzemesini bir başka güne saklıyorlar. Şu andaki cepheye harcamıyorlar dedi. Bu tür yaklaşımları İngiliz istihbaratı da aktardı. Büyük taarruz yapılanması gerçekleştirdikleri bir gerçektir dedi. Bu arada gelen bilgiler Rusya'da gizli bir seferberlik olduğu yönünde. Fakat yakın bir gelecekte bu şeyle beraber, taarruz hazırlığıyla beraber 500 bin Rus gencinin daha askere alınacağı yönünde bilgiler var. Şimdi tabii bu müthiş bir güç birikimini beraberinde getiriyor. Ve Ukrayna'nın en zayıf olduğu yerden yüklenmeye çalışıyorlar. Nedir en zayıf olduğu yer? Ordusunun savaş kabiliyeti güçlü.
Batı'dan gelen silah, malzemeler falan güçlü. Fakat Ukrayna savaşacak eleman, personel bulmakta büyük zorluk çekiyor. Yani Rusya kadar kalabalık bir ülke değil. Ayrıca kendi nüfusunun da önemli bir personel sıkıntısı doğurduğu bir gerçek. O yüzden Ruslar bildikleri bir savaşı yapmaya hazırlandılar ve yapıyorlar. Yani cepheyi tutuyorlar, sahip oldukları toprakları iyi savunuyorlar. Bir milim bile geri adım atmıyorlar artık. Belli bir yeri yakaladılar ve o çerçevede karşı ufak saldırılarla düşmanı yokluyorlar ama yığınak yapıyorlar. Hep söyledim. Geleneksel olarak ta 19. yüzyıllardan bugüne Rusların savaş stratejisi aynı. Yani 3 aşağı 5 yukarı değişmiyor. Yani kalabalık saldırı, kayıplara fazla önemsemeden yola devam etme üzerine. Benim gördüğüm kadarıyla Rus kamuoyu her gün ülkenin bir yerine inen tabutlardan pek fazla etkilenmemiş gibi bir davranış içinde. Ukrayna eğer doğruysa Bahmut ve Doğu cephesinde son 24 saat içinde 1024 Rus askerinin öldürüldüğünü ifade ediyor. Doğrulayamayız. Bu bir iddia. Yarısı olsa bile bundan etkilenmeyen bir Rus kamuoyuyla karşı karşıyayız. O yüzden enteresan bir durumla boğuşuyorlar gördüğüm kadarıyla. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden F-16 savaş uçaklarını Amerika'nın Ukrayna'ya vermeyeceğini duyurdu ve dedi ki o uçaklar burada kalmalı. Bu mesele sizin bildiğiniz bir mesele değil dedi gazetecilere. Farklı bir konu bu. O yüzden biz vermeyeceğiz dedi ama Lockheed Martin uçakların yapımcı şirketi açıklama yaptı. Bu Amerikan yönetiminin başka devletlerin ellerindeki F-16'ları Ukrayna'ya vermemesi anlamına gelmiyor. Yani Amerika onları serbest bırakmış durumda. Bu nedenle de birçok ülkeyle müzakereler devam ediyor şeklinde bir açıklaması oldu. Bu da enteresan bir nokta. Peki çarpıcı gelişme ne? Çarpıcı gelişme Dimitri Medvedev, Rusya Eski Cumhurbaşkanı Putin'in sağ kolu ve Rusya Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri Dimitri Medvedev'den bir iddia geldi. Dedi ki Medvedev, Kiev'deki eski ve bugünkü yönetici kadroların artık alandaki gerçeği görerek bir Kore senaryosu üzerinde konuştukları haberleri geliyor dedi. Kore senaryosu. 1950'li yılların başında Kore Savaşı, savaşın bir tarafında Amerika liderliğinde Batı ve diğer ülkeler vardı. O sırada Türkiye ve Yunanistan NATO'da değildi ama Türk ve Yunan askerleri de Amerika ile beraber Birleşmiş Milletler bayrağı altında Çin ve Çin askerlerine karşı savaştılar. Öbür tarafta da Sovyetler Birliği ve Çin'in desteklediği güçler vardı. Sonuçta Kore Yarımadası ikiye bölündü. O gün bugündür iki devleti var Kore Yarımadası'nın. Kuzey Kore komünist olan diktatoryal bir ülke, Çin ve Rusya ile yakın ilişkileri var ve Güney Kore liberal ve zengin bir ülke. Şimdi anladığım kadarıyla böyle bir senaryo üzerinde konuşulduğunu savunuyor Medvedev. Senaryo Rusya'nın kontrolündeki toprakların terki, Amerika güvenlik kontrolü altında küçük ama zengin ama Güney Kore gibi hızlı zenginleşen bir Ukrayna üzerine kurulmuş diyor Medvedev. Yani Ukraynalılar biraz küçülürsek ne zararımız olur? Amerika'nın da güvenliği altında Güney Kore gibi hızlı zenginleşir ve yeniden iddialı bir devlet olabiliriz diye düşünüyor olabilirler. Aslında bu tür tartışmalar yenilginin kabulünün de ilk adımını oluşturuyor diyor Medvedev. Yani hala Rusya yaşanılan bir yıllık bu kanlı senaryoya rağmen savaşı kazandığına inanan bir yönetime sahip. Donbas ve Kırım ayrı bir devlet olma istemediler. Referandumla Rusya'ya katıldılar. Bu nedenle Kore senaryosu pek de uygun gözükmüyor diyor Medvedev. Şimdi bu senaryo, Kore senaryosu esasında ilk olarak Alexey Danilov var. Ukrayna Milli Güvenlik ve Savunma Konseyi Başkanı, Genel Sekreteri. O bir konuşmasında demişti ki esasında Rusya Avrupa Birliği ülkeleri nezdinde bir Kore senaryosunu zorlamaya çalışıyor. Yani Avrupa Birliği ülkeleriyle yürüttüğü gizli diplomaside Ukrayna'nın ikiye fiilen bölünmesi ve Batı yanlısı Ukrayna yönetimiyle Rusya kontrolündeki Ukrayna arasında bir bölünme ve parçalanma senaryosu üzerinde çalışıyor. Kiev yönetimi olarak biz bunu kökten reddediyoruz demişti. Ve böylece bu senaryonun esasında Rusya'nın konuştuğu bir senaryo olduğunu anlamıştık. Fakat sonra Zelenski'nin eski danışmanı var. Şu andaki danışmanı değil. Alexey Arestovich geçen hafta çıktı, bir konuşma yaptı ve dedi ki Ukrayna'nın Rusya'yı cephede yenecek insan gücü yok. Bu nedenle dillendirilen Kore senaryosu üzerinde çalışılabilir. Bu da başka bir yönü işin. Sonuç itibariyle hep söyledik, cephe kilitlendi. Cephenin kilitlenmesi bir tek ama bir tek Rusya'ya yarıyor. Çünkü Rusya bütün eksiğini gediğini tamamlıyor ve hatta bir de taarruza hazırlanıyor. Batı ülkelerinin ve NATO'nun bu gelişmeye, bu senaryolara önümüzdeki 2 ay içinde vereceği cevap ise bütün bir küresel güvenlik sisteminin yeniden yapılanmasına neden olabilecek bir kimlik taşıyor. Yani Ukrayna'yı yaşamakta olduğumuz bütün şartlar altında gözden kaçırmamamız gerekiyor. Çünkü orada yaşanılacak bir ters gelişme bir başka jeopolitik afet olarak, yani bir jeopolitik afet olarak bize karşı gelebilir. Biliyorsunuz USS Nimitz gemisi geldi Boğaz'a. Çanakkale Boğazı'nı geçti. İstanbul Boğazı'na geldi. Dev gibi bir bayrak falan. İşte Jeff Flake bir takım gösteriler yaptı orada falan. Esasında tabii bu dünya medyasına şöyle yansıdı. Amerika Birleşik Devletleri bir yıldan bu yana ilk kez Karadeniz'e yaklaştı diye. Çünkü sonuç itibariyle haritaya baktığınızda İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'ndan geçmiş bir, yani İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e açılmamış ama oraya kadar gelmiş bir Amerikan savaş gemisi görüyorsunuz. Montreux'ün ne kadarına uygundur, ne kadarını değildir bilemem. Ama sonradan biliyorsunuz o Gölcük'te donanma ziyaretinde bulundu ve devamında da gitti sanıyorum. Ama böyle de bir algı operasyonuyla karşılaştık. Bakacağız. Hoşça kalın.